Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta oynuyoruz. Ve o nasıl hemen nasıl başladık bakın. Star hediyemizle başlıyoruz. Evet. Dört para. Ve evet, Süper Ender oldu. Açıyoruz. elli ok. Neyse hemen. Yaşa biliyorsunuz herkes dedi ki Brawl Stars kaldırılacak, ne kaldıracakmış diyorlar ama ve bunu hiç kimse inanmasın, hiç kimse inanmasın. Dün herkes dedi ki bana Brawl Stars kaldıracak, kaldıracak dedi, kaldırılmadı çok şükür. Brawl Stars. Brawl Stars çok seviyoruz çünkü Brawl Stars hastasıyız diyebiliriz. E, maç ve oynayalım. Düello'da başlayalım. Şu Edgar'ın hediyesini alalım. Hediye ne alaka? üç puanı geldi. Şimdi alacağımız karakter. Evet, düello'da oynayalım. Leon. İlk karakter Leon. İkinci karakter Colt. Üçüncü karakter ise Ed. L G B G Icardi.
We can do this!
Biliyorsunuz dün Galatasaray zar zor yendi. Ben maçı izlemedim. bir sıfır olunca izlemedim ama sonra çok rahat yendi. Ama inşallah şampiyon oluruz ama şampiyon. Evet, ilk tur aldı.
Leon in the lead.
Çok, Leon'la çok iyiyim. Zaten öbür kendi hesabımda on bir seviye.
Invisibility.
Aldım. Nasıl?
Watch and learn.
Mermi tutsa var ya çok iyi olacaktı.
Check out my guns.
Şaka yapmak ne alaka?
Prime time, baby.
Ya ay bunu nasıl öldüreceğim? Bu, bu bana bu zaten bana push yap diyor. Allah, bu Frank de baba pro ustası.
Great, now everyone hates me.
Yo, Edgar baba.
Ne oldu? Edgar botları kimse beni yenemez. İşte görürsünüz Edgar beni ye yenmedi. Aha. Allah. Gizemli. Allah senin. Tövbe. Ama gizemli yazıyor bak. Bak ne zaman gizemli yazarsa karakter bile çıkmıyor. En az bir tane çıkmıştır, o da şeyden. O da Byron'dan. Şey yaptım oğlum. Biraz birkaç tane karakter gelmişti. Adam role pass almış. Ben de aldım.
We can do this!
Bugün hem de. Şaka şaka yap almadım almadım. Motherfuck. Gel lan buraya Burak. Ananı öleceğim. Lan canım atmış adam bana bir kodumu öldüm.
In the lead.
Kaçıyorum ben. Ya tutacak mermi de. Oğlum ben şimdi boşuna bu şeyi kullanmayacağım abi.
Wham, bam, here comes Pam!
Bunu zaten alalım çok zor. Yani bir de boş boşuna kullanmıyoruz oğlum. Canım. Oha ben hasar veriyorum. Fuck you.
Wham, bam, wham, bam, here comes Pam!
Tamam lan gel gel. Gel.
Hey, watch it!
Baş. Gel oğlum gel. Al. Oldu mu? Canım sek canım seksen aldım oğlum. Aha sevgililer karşı karşıya.
Watch and learn.
Gel lan buraya. Bot. Al, şimdi adam beni öldürecek ama. Aha kodum. Ananın ananın. Oğlum ya mermi tutmuyor anasını sattım. Arkadaşlar ben, ben sonraki hesabımıza yeni hipertajlar aldım. Yani yeni karakter aldım. Ay tövbe. Clancy aldım sadece. Diğer karakteri şey sıkmış arkadaşlar ben neyse. Ya, öbür hesabımda görürsün ne aldım mı. Ama ben öldüm bu arada. Size söyleyeyim. Bu arada olmayan adam çok rahat olur bu arada. Aha. Hadi. altı yüz ne alan. Aha Edgar, Edgar bence kimse yenemez. Gel lan buraya. Oğlum adamda Edgar var. Gel buraya. Tamam öldü. Çok iyi. Lol. Şu adamın Edgar en az on bir seviyede ya dokuz seviyede ben onu bitirdim. Nerede o? Aa o da on bir seviye. Heh. Bir dakika ama aldım.
Wow, hardcore.
Tamam. Efendim anne. Efendim anne. Geldim. Bye.
We can do this!
Arkadaşlar annem beni her zaman soruyor ve devam ediyoruz. O, devam edelim hadi yeni karakter karakteri. Oğlum adam bu bir bot mu? Göreceğiz şimdi bot kim göreceğiz. İnşallah giymem inşallah. Aha gördüm. Zor bebeğim. Yakup bebe. Oldu. Ha ha ha. Ne oldu lan gö?
See ya!
Gelsin o. Gel gel la gel hadi. Hadi al. Al.
Don't make me get Nita!
Oğlum adamın ultisi var.
Untouchable!
Sıkıntı yok. Edgar, Edgar sana gelecek. Sıkıntı yok yani. Ama Edgar şey yok ya. Ya adam bana ulti atmaya çalışıyor. Hayır. Oğlum adam gene ultisi atıyor. Sen bana ağlama mı yaptın? Vallahi şimdi döverim ha. Gel lan buraya. Adamı öldüreceğim. Abi abi adam Frank ya bütün. O Turan'da Frank var hem de on seviye. on bir.
This is too easy.
Oğlum ne oluyor? Ağlama işi şekli yapıyor bana, döveceğim. Aha gel lan buraya. Ben ben şeyimi kullanacağım ama.
Look at me.
Kullan. Hadi. Hadi kullan şeyini. Sıkıyorsa kullan. Sıkıyorsa hayır. Kullanmayacağım. Kullanmayacağım burada. Mal.
Leave me alone.
Ne oldu? Koyduk mu? Oğlum bu arada ben almam, almayı alabilirim de almaya da bilirim. Size söyleyeyim. Nerede o? Burada. Oo, oynamıyor lan. Ezik ne oldu lan? Bu bir botmuş. Al sensin bot.
Hey, Nita, check me out.
Bot dedi sana böyle koyarlar işte. Bu bir bot. Ben de sana koyayım botu. Ama şimdi adam beni şey yap. Bakalım. Hello ve iki mi? Oha adam adam Clancy almış. Annen ne? O bu arada ben çok mantıklı yaptım. Clancy yerine Leon aldım. Çok iyi. Daha iyi değil mi oğlum? Siz yorumlara yazın. Ben iyi mi yaptım yoksa kötü mü yaptım? Leon yerine şey aldım. Clancy'yi. Nasıl?
O çocuğu. Tövbe. Al ne oldu da? Gel lan buraya. Bana ezik yapıyor sensin o. Oğlum bana ezik hareket yaparsan ben bu arada ezik yapıyor bu arada, sana söyleyeyim. Mısır. Tamam da gel gelsin Edgar Edgar'a gelsin ha. Edgar'a gelsin, ben onu bana ne yapıyor? Ya ben böyle şey. Adama gene uç Allah seni. Allah illa bu olacaktı. Gel oğlum gel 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 gel. Gel. Ezik mi yapıyorsun sen? Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel gel. Gel gel sıkıyorsa gel. Sen gel oğlum, ben yine geliyorum. Aha. Nana gidin oğlum. Ne oldu korkak? Oğlum adama dalacağım ölecek ya. Oğlum bu tam tam bir şahin ha. Ya abi sıkıyorsa dalsın sıkıyorsa. Sıkıyorsa bana dalsın sıkıyorsa. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Aha gitti mal. Mal gidip kendisi öldü. Ne oldu? Ne oldu? Aha gel lan Clancy beni öldürecek gel. Hepini tokatlarım ama. Ha. Nasıl lan? Oğlum Clancy beni öldürdü. Yuh, yuh lan. Oğlum zor tanıdım. Oğlum Clancy öldü tam. Oğlum hiper şarjım var. Clancy nasıl öldürdü lan? Bir de ezik hareketi yapıyor gördünüz mü? Bir düşünüyor bir daha bir daha olacağım. Düşünsene. O gelse var onu. Aha Türkiye versus o. O hangi ülke? Rusya. Rusya versus Türkiye. Yaşasın ırkımız, ben ırkımız, yaşasın ırkımız, ben ırkımız. Ananın, ananın nesi oğlum? Aha! Nita. Bittin şimdi Nita. Nita bitti abi. Sana söyleyeyim.
Hey, watch it!
Hey what shit. Am Oğlum bitti bunlara. Edgar gelsin ben, ben bunlara Edgar'ı üçe tek atarım bu arada. Bir kere öyle olmuştu. Bak Nita vardı. Nita vardı. Frank, Frank vardı. Edgar vardı. E, e, sen Edgar'ımla onları üçe tek attım oğlum. Oğlum ben bu videosunu çektim. Atamıyorum, atamayacağım ama. Videosunu çek, pardon çekmemiştim. Ama ama çok öyle bir yendim ki ağladım. Ama öyle çok zaten orada.
Selfie time.
on iki dakika olmuş. Hepinizi al. Oğlum.
Bana ba bak abi bak yapmayın bana sembol atarsanız sizi vallahi öldürürüm ha. Edgar Baba Pilot ile gelirim. Adam ultisi var. O adam bana ulti atar mı bu arada? At. Hadi o, hadi ulti at, ulti ulti. Adam şimdi top değil. Lan mucize doktor mu? Hayır mucize doktoruna sokayım. Ya hocam şimdi.
Get away from me!
Ay senin ben. Bir can da olsa. Yok amına. Adam bana oğlum yuh. Ya yeter ya. Edgar beş kimse ben size söyleyeyim. Bismillah. Hay süper sokayım. Ya şunu gelme. Bu arada bu benim hesabım değil, kardeşimin hesabı bu. Çocuğun otuz iki karakteri var. Çok şu, benim uğraşım. Şunu alsam çocuğa ya. Son ne diyeyim? Tura, aa, Turan en sevdiği karakter vallahi bak vallahi Turan en çok bunu, bunu çok seviyor. E, benim hesabımdan da oynuyor bu. Bunu çok istiyor abi, ben bunu, abi bana bunu açar mısın? Abi bunu bana alır mısın falan diyor. Ben de alıp diyorum ki ben alamam kardeşim. Bunu, bunu almak istiyorsan çok kasman lazım dedim. Ben de o da dedi ki ay senin ben bana girdi. Neyse. Ay senin ben bana kokutmuş ayakkabı sonra bana girdi. Sonra benim <laughs> her yerim soydu. Neyse hadi videomuzu bitirelim. Kendinize bakın. Sakın he, hep mutlu kalın.